Merhaba, ons altın tarafında bu hafta enflasyon rakamlarına bakacağız. Amerika'nın enflasyon rakamları geldikten sonra ons altındaki gerçek hareketlenme karşımıza çıkacak. Dün itibariyle 2013 dolarlara geri geldik. Çok büyük hareket mi diyeceksiniz? Hayır. 2054'e geldiğinde de çok büyük hareket değil. %2'lik hareketler. Ama burada kritik bir durum söz konusu. Bakın altın S1 videosunu çarşamba günü yayınlayacağım ama altın S1'de aşağı yönlü bir kırılma var. 22 TL'lere gelebilir. Dikkatli olmanıza fayda var. Yeniden almak isteyen yatırımcılar açısından 22 TL fırsat rakamı olarak karşınıza çıkabilir. Bu manada bir kırılım olmak üzere olduğunu ifade edelim. Çünkü yeşil ortalama olarak gösterdiğim ortalamanın altında bir kapanış yaptı dün itibariyle. Peki gram altın tarafında, gramdaysa 1990'ın üstündeyse bir problem yok. Bu manada orada problem yok. Peki öbür tarafta nasıl olacak? Altın S1'in farkı şu. Borsa İstanbul yükseldiği için aslında orada bir gevşeme potansiyeli ya da fırsat rakamı kollayan yatırımcı için fırsat ortaya çıkacaktır. Bu manada takip ettiğinizde fırsat rakamınız 22 TL'dir. Aklınızda bulunsun, ben şimdiden söylemiş olayım en azından. Gümüş tarafında, gümüş bakın yine 23.20'ye gitti. Bir anda geldi 22.5'a. Gümüşte çok fazla hareket yok. Gümüş yatırımcısının da ben artık bıktığını düşünüyorum. Ama bir yatırımdan bıktıysanız asıl kazanç o noktadadır. Dikkatli olun. Çünkü bıktığınız noktada çıktığınız andan itibaren hep şu sözü duymuşsunuzdur. Ben sattım, yükseldi. İşte buna yakalanmamak için yatırımcı olarak sabretmenizde fayda olduğunu düşünüyorum.